Dolduruyorum. Peki.
Dolduruyorum.
Sensöre takıldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri gitti. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Sonlarına sürüklenecekler.
O da soldaydı.
Kimse yok.
Tek tabanca.
Helal.
Yok galiba, dönüyor.
Tam
Bir düşman kaldı.
Solun var.
Sol alttı. Side'da aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Şurayı smoklasan adamlar beni göremez.
diyorum. Nezaketen. Şimdi eğlenme sırası bende.
Baba kaçar.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Kimse yok. Biri daha.